Artık Çınar'la arama giremeyeceksin. Hoşça kal Deniz.
Sen ne yapıyorsun burada?
Çekil şuradan. Esin. Anne. Kalk kızım. Ne yaptın kızıma? Bir daha kızıma dokunmaya kalkarsan...
Sakın lafını bitirme Ahu. Senin kızın Deniz'e zarar verecekti. Eğer vaktinde odaya girmeseydim kim bilir neler yapacaktı kızıma.
Anne yalan söylüyor. Hiçbir şey yapmadım ben.
Ne yapmadın be? Elindeki yastık neydi?
Kızım hakkında doğru konuş.
Anne ben hiçbir şey yapmadım. Ya yastığını değiştirmek istedim. Ben yardım etmek istedim ona.
Kimi kandırıyorsun sen be? Yastık kafasının arkasına konur. Suratına kapanmaz.
Ee yeter artık. Sen kim oluyorsun da kızımı suçluyorsun? İyi niyetle yardım etmeye çalışıyormuş işte.
Deniz. Tamam kızım, ben buradayım, merak etme.
Kızım hadi sen odana git. Benim Aysel Hanım'la konuşacaklarım var.
Tamam anneciğim.
Sen benimle gelsene bir dışarı.
Seve seve.
Oh, kahretsin ya. Nereden çıktı bu kadın? Ne ara girdi içeri? Deniz! Yine kurtulamadım ben senden.
Suzan çık dışarı.
Salata bitmek üzere.
Çık dedim.
Peki efendim, çıkıyorum.
Herkes özgürlüğünü ilan etti. Arkamdan iş çevirdiler. Yalan söylediler. Aldattılar beni. Ahu Koca Bey'e bu yapılır mı?
Ne diyorsun Ahu, ne özgürlüğü?
Hepsi senin yüzünden. Sen ve o uğursuz kızın yüzünden. Hayatıma girdiniz ve her şey tersine döndü.
Sen ne diyorsun be? Senin kızın Deniz'i boğuyordu.
Ne olmuş? Deniz'in yaptıklarından sonra az bile.
Niye şaşırıyorum ki? Kendin gibi karanlık bir kız yetiştirmişsin. Ama yanlış kişiyi kızdırdınız. Eğer kızımın saçının teline dahi zarar gelecek olursa bu konağı başınızdan aşağı yıkarım.
Yeter! Kes sesini. Sen ve kızın da defolup gideceksiniz bu konaktan. Anladın mı beni?
Ah sakin ol. Bırak o bıçağı elinden.
Ben masaları düzenleyip geliyorum. Mert sen ne yapıyorsun?
Ee, hizmet sektörünün inceliklerini öğreniyorum.
İşimi elimden kapmaya mı çalışıyorsun?
Allah Allah, rakip miyiz biz?
Bilmem, öyleyiz herhalde. Ya benim işlerimi yaptığına göre pozisyonuna göz diktin.
Allah Allah ya. Elimize yapışmaz dedik, yardım ettik, kötü mü ettik?
Ya Mert, sen en son ne zaman odanı topladın?
En son iki sene önce falan. Annem uyuz olmuştu. İki gün odadan çıkmamıştım. Evet. <laughs>
Tam tahmin ettiğim gibi. Sen bence alışma bu işlere. Hem zaten eline de hiç yakışmıyor.
Hmm, buna sen değil, patronumuz Özgür Bey karar veriyor.
Ama sen benim işlerimi yapmaya devam edersen eğer o patron bana ödeme yapmak istemeyebilir.
Ya ben sana yardımcı olmaz mıyım mesai arkadaşım? Maaşımı seve seve seninle paylaşırım ben.
Ne güzel ya. Keşke benim de böyle ortaya saçacak param olsa. Ama ben bazıları gibi ağzımda gümüş kaşıkla dolmadığım için çalışmam lazım.
Allah Allah. Doluya koysam olmuyor, boşa koysam dolmuyor. Bir türlü yaranamıyorum ben bu kıza.
Evladım niye böyle tek başına oturuyorsun? Ha? Oturabilir miyim?
Gel baba gel, ne demek tabii.
Oğlum niye böyle keyifsiz görünüyorsun? Ha?
Deniz kızım iyi. Ahu da ona çok iyi bakıyor. Bak göreceksin yakında ayaklanacak Deniz kızım.
Baba ben kendimi suçlu hissediyorum. Her şey benim yüzümden oldu.
Evladım niye kendini suçlu hissediyorsun? Ortada suçlu varsa tetiği çekenle çektirendir.
Ama hedef bendim baba. Deniz benim için kendini feda etti. Kurşunların önüne atladı. Ya Deniz'e bir şey olsaydı?
E çok şükür bir şey olmadı. Suçlular cezasını çekecek. Bak göreceksin Deniz de en kısa zamanda ayaklanacak.
Baba, ben Deniz'in sevgisinden şüphe ettim. Deniz benim için kendisini feda ediyor ama benim yaptığıma bak.
Evladım, sizin ilişkiniz birçok badire atlattı ha? Geçti bitti. Birbirinize olan sevginizi ispatladınız siz. Artık onlar geçmişte kaldı, unut gitsin. Sen geleceğe bak. Gelecekte yaşayacağın mutlu, güzel günleri düşün ha?
Haklısın.
Her şey güzel olacak.
Öyle baba, öyle.
Merhaba oğlum.
Şevki baba hoş geldiniz.
Hoş bulduk oğlum.
Oturmaz mısınız?
Yok sağ ol. Nasılsınız? Merhabalar Fehmi Bey, nasılsınız?
Merhaba.
Aysel birkaç parça bir şey istemişti de hem de bu bahaneyle Deniz'i bir göreyim istedim.
Aşk olsun baba, ne bahanesi. Ya olur mu öyle şey? E burası sizin de eviniz sayılır. Ne zaman isterseniz gelebilirsiniz.
Eksik olma oğlum, sağ ol. Ben şunları bir Aysel'e vereyim de geleyim.
Baba isterseniz ben de geleyim sizle.
Yok oğlum, zahmet etme sen. Ben yolu biliyorum. Sağ ol.
Nasıl isterseniz.
Görüşmek üzere.
Hoş geldiniz Şevki Bey.
Merhaba Suzan. Ya Aysel birkaç parça bir şey istemişti. Onları getirdim. Nerede Aysel?
Ya mutfaktalar da isterseniz hemen çıkmayın, biraz bekleyin.
Hayrola, bir sorun mu var?
Ahu Hanım gergin biraz. Aysel Hanım'la da özel konuşuyorlar.
Yok ya, sen yanlış anlamışsındır.
Yok Şevki Bey, gerçekten çok gerginler.
Dur sen, ben bir bakayım onlara.
Peki siz bilirsiniz.
Defol git hayatımdan!
Ahu sakin ol. Bırak o bıçağı.
Sakin falan olamam. Çıldırttınız beni. Bir daha kızıma dokunmaya kalkarsan ablam falan demem. Gebertirim seni.
Ahu sakin ol. Öz ablanı mı öldüreceksin? Bir katilliğin kalmıştı.
Öz ablası mı?
Kan beynime sıçradı. Sonunda çıldırttın beni. Yaptığını beğendin mi? Bak, bu sana son uyarım. Ailenden uzak duracaksın.
Aynı şey senin için de geçerli.
Bunların ikisi. Yok artık ya, olamaz.
Evet, saç kavurmayı öneririm ben. Çok güzel, kiremitte böyle. Çok güzel olur. Balık olur, roka olur, tamam balık. Şimdi size de şunu öneririm. Sucuklu pide vereyim ben size.
Ah Mert, ne yaptın sen?
on lira. İyi günler, yine bekleriz. Leyla Hanım, sizin burada ne işiniz var?
Beğendin mi yaptığını? Oğlumun haline bak.
Siz karar verdiniz mi?
Kariyerini çöpe attı. Bunun için mi?
Leyla Hanım, ben oğlunuza burada çalışmasını söylemedim. Onun burada olması sizin kadar beni de rahatsız ediyor.
Demek öyle.
Evet öyle. Kaç kere konuştum. Ya gitmesi için ısrar ettim ama yok, dinlemiyor. İnanın ne yapacağımı şaşırdım.
Hepsi senin suçun. Oğlumun hayatını mahvettin. Yazıklar olsun sana.
Leyla Hanım.